Evet.
Evet.
Erol Bey var şeyde.
Erol Çetinkaya arıyor İstanbul'dan. İyi akşamlar Erol Bey.
İyi akşamlar efendim.
Buyurun efendim.
Hepinize iyi akşamlar diyorum.
İyi akşamlar Erol Bey.
Ben Koray Bey'e şeyi soracaktım. Ee, biz Besim Bey'i destekliyoruz. Bütün konuşmalarını devamlı her gece izliyoruz. Her e, zaman yanındayız ve destekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ee, şunu söyleyeceğim. Ben Koray Bey e, şimdi kamuoyuna şunu e, e, söylüyorlar. Diyorlar ki silahlı kuvvetler şu harekatı yaptı. Efendim bizim haberimiz yok, hükümetin haberi yok. Kimsenin haberi yok. Bu devletler arası hukuk münasebetleri içerisinde olan bir olaydır. Bunu hükümetle önceden karar almadan Başbakan, Bakanlar Kurulu, Milli Savunma Bakanı, çeşitli kuruluşların bir araya gelmeden böyle riskli bir olayı gerçekleştirmesi mümkün değildir. E bunu herkese belki açıklama durumu söz konusu olmayabilir.
Evet.
Ama siz basın temsilcisi olaraktan silahlı kuvvetleri sanki bir ihtilal yapıyormuş havasına sokup bizde hiç haberimiz olmuyor aman bir şey yapıyorlar şekline getirme hiçbir manası yok. Onun için siz bence bunu biliyorsunuz ve e, kamuoyuna e, bir ortamı e, yanıltma şekline getiriyorsunuz. Bunu basın hep yapıyor. Halkın içinden çıkmış bir silahlı kuvvetleri kalkıp da bundan soyutlamanın hiçbir anlamı yok, hiçbir fayda getirmez. Biz Besim Bey'in silahlı kuvvetleri hakkındaki düşüncelerini tamamen destekliyoruz ve fevkalade buluyoruz. Büyük bir kitle peşindedir. Sorum Koray Bey'eydi. Teşekkür ediyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Bir yanlış anlama oldu galiba.
Efendim şimdi hayır, ben soru olarak kabul etmiyorum bunu zaten de.
Hayır. Yok.
Ee, şöyle olay.
Siz de aynı fikir, yani pek değişik bir şey
Tabii.
Evet.
E, şunu yansıttık biz Ankara'daki e, bu operasyondan sonra e, ortaya çıkan konuşmaları, bakanların bakanların e, açıklamalarını.
söylemediniz siz de. Konu, ha, konuşmaları. Açıklama.
Ha bunlar tabii bakanlar biliyorlar da hayır bilmiyoruz diyorlarsa tabii onları ilgilendiren bir şey. Biz bunu böyle burada iddia etmiyoruz, iddia edecek durumda da değiliz. Olmuştur olmamıştır diye. Doğrusu da tabii sizin söylediğiniz gibidir. Bir araya gelip e, hep birlikte karar vermeleri gerekir. Bunun aksini düşünmek de mümkün değildir ama Ankara'da çıkan söylentiler bu. Bu söylentiler hatta bakanlarla yapılan konuşmaları yazmıştır medya. Yani ben de o medyanın savunucusu olamam zaten. Bu benim kendi kişisel görüşümdür.
Peki.
Biz de zaten onları medyada okuduk.
Tabii tabii.
Evet.
Tabii.
Yani siz de okudunuz, biz de aynı şeyleri okuduk. Tam bilemiyoruz tabii ne oluyor, ne bitiyor.
Evet, Bursa'dan Sayın Ahmet Dilli arıyor. İyi akşamlar Ahmet Bey. Alo.
Telefon hattında bir şey var galiba. Evet, kesildi. Daha sonra bağlanır.
Biz Bursa'ya gideceğiz nasıl? Ahmet Bey'le oradan şey yapalım.
Evet, sizin bu ara bir Bursa seyahatiniz olacaktı galiba.
Evet.
<laughs> Bu Bursa'dan aramaya başladılar şimdi.
Evet, Bursa'da bizim efendim bizim orada çok genç, başarılı bir e, il başkanımız var.
Nedir Bursa'daki olay?
Metin Kırmızıer var. E, güzel bir açılış düzenlemiş. Daha evvelden açıldı da hani var ya hani il başkanlığı açılmış.
Evet, <laughs> tekrar.
Hani biz de oraya gideceğiz.
Genel başkan olarak.
Genel başkan olarak çaylarını kahvelerini içeceğiz.
Evet. Bursalılarla kucaklaşacaksınız.
İşte şey diyorlar ya, işte ne zaman halka ineceksiniz?
Evet.
Halbuki biz halka iniyoruz da bazen <laughs> kimsenin farkındayız, farkında değiliz.
Haberi olmuyor diyorsun. <laughs>
<laughs> Şimdi Bursa'ya bir çıkarma yapıyoruz. Bursa önemli bir.
Ne zaman bu seyahat?
Gelecek bu cumartesi değil, bundan sonraki cumartesi yirmi beşinde. Bursa politika açısından çok önemli bir il.
Çok önemli tabii.
Şimdi İzmir'de önemli. Ondan sonra Bursa geliyor. Çok duyarlı, çok kozmopolit. Bursa aynı melting pot derler İngilizce. Değişik göçmenler, dokuda insanların bir arada
Dokuda göçmen, evet.
Her taraftan, doğudan, batıdan, taraftan.
kaynaştığı, kaynaştığı ilginç bir şehir. Bir sürü yerden göç var fakat çok uyum içinde, akıllı, uyanık, çalışkan e, Bursalılar ve politikayla da çok ilgililer.
Evet. Üretken insanlar, evet.
Yani politik açıdan da İzmir ve Bursa'yı ben aynı duyarlılıkta görüyorum. İstanbul bile o kadar duyarlı değil. Orada iki hafta sonra bir şeyimiz olacak. Orada şey <laughs> buluruz belki, şimdi telefona bağlanmadı.
Evet. Bu arada İstanbul'dan bir izleyicimiz var. Kıymet Ünal arıyor. İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Buyurun efendim.
Ee, ben e, öğretmen emeklisi Kıymet Ünal.
İyi akşamlar.
Evet Kıymet Hanım, buyurun.
Besim Bey'e e, bazı şeyler sormak istiyorum.
Buyurun efendim.
E, kendisini çok takdir ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Konuşmalarını hep dinliyoruz. E, bazı şeylerin programlarını da aldım, okudum, çok beğendim.
Teşekkür ederim.
E, çok ümit varız ama yalnız bir tek noktada tereddüt ediyoruz. Hep böyle gelmişlerdi de artık millet o kadar e, aldandı ki bu şeylere. Acaba diyorum, bazen gözlerine bakıyorum. E, bana çok şeyler söylüyor. Çünkü böyle talebelerim vardı benim. Çalışkan, e, samimi. Onlara benzetiyorum. E, gene de güveniyorum. Çok seviyorum kendisini. E, acaba bütün bu söyledikleri olacak mı? Biz çok ümitsiziz. Ve çok kararsızız.
Peki efendim.
Evet.
Türkiye'nin yüzde sekseni kararsız durumda. E, çok şeyiz yani, bilmiyorum. Bilhassa başkanlık sistemi üzerindeki düşünceleri çok doğru. Fakat onu tasdik, tasdik edecek adam yok memlekette.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir inşallah biz yapacağız.
Çünkü her şeyi insanlar yönetiyor biliyorsunuz.
Şimdi ikinci şeyim bu üniversitelerdeki başörtü meselesi. E, şimdi bugün bir gazetede okudum. Kahramanmaraş'ta e, ilk öğretim talebeleri artık başörtüyle derse giriyor. Resmi var gazetede. E, çok üzüldüm. Acaba dedim bu yukarıda, yukarıdan mı artık bunlar kuvvet alıyorlar? Yani ilk öğretim bu. İmam Hatip de değil yani. Küçük küçük kızlar sınıfın resmini çekmişler. Ve tuhaf oldum yani. Bilmiyorum nasıl olacak bu iş. Bunlar simge haline mi getirecekler?
Evet.
Çünkü üniversitelerde bir kanunumuz var bizim. Dışarıdaki insanlarla bütün halk çok kucaklamış vaziyette.
Evet.
Çarşaflısı var, sarıklısı var. Biz hiçbir şey demiyoruz.
Tabii.
Rahat rahat geziyorlar, tozuyorlar. Hatta ahbaplık ediyoruz. Fakat üniversitenin bir kanunu var. Bunlar bunu simge haline mi getirdiler diyoruz. Bakın şöyle bir şey var. Bir ahbabımız var bizim, profesör bir hastanede. Bir gün imtihan ediyor. Başörtü, şey, çarşaflı, gözlüklü, eldivenli birisi giriyor içeriye. Diyor ki sen kimsin? Kimliğine acaba uyuyor mu diye soruyor. Fakat sesini çıkarmıyor, ısrar ediyor. Nerede bir kadın asistanı çağırıyorlar. Bunu gidin diyorlar, buna bakın, biz bunu tanımıyoruz yani kimliğine karşılıklı. Gözün, gözünden başka bir şey görmüyor diyor. İnat ediyor, çıkarmıyor. Şimdi her yerde olur da ben bilhassa hastanelerde e, doktor hanımların yani sakal bırakabilirler. Beni sakal ilgilendirmiyor. Çünkü herkes sakal gibi. Kimisi sivri yapıyor, kimisi yuvarlak yapıyor. Kılık kıyafeti de bir şey dedim yok. Fakat bu başörtüsü acaba bir simge halinde daha ileride daha büyük işler açar mı bizim başımıza? Ondan çekiniyoruz.
Peki Kıymet Hanım, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Yani Besim Bey'den burada şeyini alıyorum.
Teşekkür ederiz.
Çünkü üniversiteler kanunumuz var bizim biliyorsunuz.
Evet.
Dışarıda her türlü giyinebiliyorlar ve gayet iyi
Evet.
Evet.
geçiniyoruz.
Evet.
Fakat oranın bir kanuna uymak zorunda değil mi bunlar?
Evet.
Yani bir cevap istiyorum.
Peki efendim.
Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Şimdi efendim aslında aynı endişelerdeyiz de burada tedavi meselesi. Yani biz de böyle başörtüsünün simge yapılıp da belli şeylerde zorlamaya karşıyız.
Evet.
Ama bunu çözmenin yolu da hoşgörüdür, toleranstır. Yani sen ne kadar ona tolerans gösterirsen karşı tarafın simgesel şeyi de düşer. Bizim iddiamız budur. Yani toplumsal açıdan baktığın zaman, Koray Bey de buna değindiler. Hangi böyle e, kimlik iddiasını sert bastırmaya gidersen onu daha çok ona yapışmaya zorlarsın.
Ama Türkçe'de bir laf vardır, izan deyince uzanıyorlar diye.
Bu bir, bu bir şey.
Yani bir de böyle de olur mu diye de düşünüyor insan ister istemez.
Türkçe'de, Türkçe'de birbirine uymayan birçok laflar vardır.
Vardır.
<laughs> Şimdi üniversitelerde, şimdi bu, bu, bu konuda, bu konuda şimdilik bilimsel, yani toplumsal bilim daima Toplumda yumuşaklığı telkin eder.
Yani kızı kendi başına bırakırsan ya davulcuya ya zurnacıya varan derler. Evet.
İdarecilere daima hoşgörüyü, toleransı telkin eder. Bunun ilacı budur diye düşünüyoruz. Yoksa e, bizim de görüşlerimiz Kıymet Hanım'la aynı şeyde.
Evet.
Şimdi bu bütün söylediklerimiz olabilecek mi diye ilginç konuşmasının <laughs> başında söyledi. Gerçekten bu çok karşılaştığımız bir soru. Bayramdan önce bizim arkadaşlarımız İstanbul'da esnafı ziyaret etmişler. Bizim broşürleri dağıtmışlar. Herkes çok ilgiyle bakıyor. İşte yeni bir parti, bir sürü fikirler söylüyor. Fakat en çok sorulan soru şu: bunları yapabilecek misiniz? Bunları nasıl yapacaksınız? Bunun tabii iki sebebi var.
Alışılagelmişin dışında çünkü. Evet.
Tabii bir de hem alışılagelmişin dışında hem daha önce de birçok kişi söz vermiş. Sonunda Ankara eski tas eski hamam kalmış. Diyorlar ki sizin gibi böyle söz verenler de oldu. Fakat sonuçta hiçbir şey çıkmadı. Doğrudur. Yani bizim halkımıza, bizi dinleyenlere bunu nasıl yapacağımızı çok basit bir dille anlatmamız lazım ki diyecek ya bunlar farklı, bunlar hakikaten bu işi yapar. Şimdi bu marangozun şeyine benziyor. Mesela şimdi bir sandalye yaptırmışsın. Her sandalye yaptıran kötü yapmış. Ya kırılmış şeyi, ayağı, ya çivi sana batmış, ya bir yerden arkaya yaslanınca sandalye kopmuş gitmiş. Şimdi yeni bir marangoz geliyor. Diyor ki ben bu sandalyeyi daha iyi yaparım diyor. Bu, bu marangozun sana daha iyi nasıl yapacağını izah etmesi lazım. Diyecek ki mesela bundan evvelki adamın kullandığı çivi bu. Kötü çiviydi, ben daha iyisini kullanıyorum. Kereste bu daha sağlam. Bak bu daha sağlam. İki, ben ayaklarını böyle yapıyorum. Şeyini böyle yapıyorum. Geçmelerini. Şunu şöyle yapıyorum. Tutkalını böyle kullanıyorum. İzah etmesi lazım.
İkna etmesi ve izah etmesi. Evet.
İşte biz de zaten o kitaplarımızda, programlarımızda bunu yapıyoruz. Bizim işimiz zor aslında. Çünkü neden? Yepyeni bir fikirle ortaya çıkıyorsun. Şimdi yepyeni fikirle ortaya çıktın diye karşındaki adam aa ne iyi bu adam yeni fikirle ortaya çıktı, hayda bunu seçelim demeyecek ki.
Doğru.
Bir şüphe doğacak kafasında. Allah Allah diyecek. Acaba diyecek. O zaman ona diyeceksin ki bak ben bu bardağı şuradan şuraya getiriyorum. Onu anlatacaksın. Mesela bizim sosyal sigortalar reformumuz nasıl olacak? Devlet hastanelerini nasıl özelleştirip bütün halkı özel sigorta şirketlerine nasıl yönlendireceğiz? Fakiri devlet nasıl koruyacak? Özel sigorta şirketlerinde devlet fakiri koruyacak. Nasıl? Onun adına prim yatırarak. Bütün bunları şimdi tek tek döküyoruz. Kitaplar haline getiriyoruz, anlatıyoruz. Eğitim sistemini nasıl düzelteceğiz? Ekonomiyi nasıl düzelteceğiz? Mesela enflasyonu çok anlattık, hatırlıyorsunuz.
Evet.
Yeni lira getirip iç borçları nasıl kapatacağız? Paranın itibarını nasıl geri getireceğiz? Ee, diye. İşte bizim de görevimiz bu. Bu bakımdan Kıymet Hanım çok çok doğru, çok güzel noktalara temas etti.
Evet, izah edip anlatmak. Doğru.
Bizim görevimiz hiç bıkmadan bunu izah etmek, halkımıza bizim bu işi nasıl yapacağımızı anlatmak. Böyle yuvarlak lafı herkes söyler.
Evet.
Ben iyi bir e, sandalye yapacağım sana. O yetmez. Veya ben sana iyi bir ev yapacağım. Bu lafı herkes söyler. Bu evi nasıl yapacaksın?
Nasıl yapacağını anlat.
Kaç metrekare? Taşı nereden gelecek? Asansörü olacak mı? Merdiveni mi olacak? Tuvaleti ne kadar olacak? Efendim, kaloriferli mi?
Kaloriferli mi, sobalı mı, ne yani?
Hepsi bunu tek tek ve onun da şeyini göstererek, bütün statik hesaplarını, elektrik hesaplarını hepsini dökerek ortaya. Adama da diyeceksin ki sen bunu peki anlamıyorsan git bir uzmanına göster. Şimdi biz mesela çok iddialı bir partiyiz. Biz ekonomik konularda söylüyoruz ve diyoruz, ne diyoruz? Git bu işi bilen bir ekonomiste sor bakalım bu doğru mu yanlış mı? Bu yeni lira meselesi. İddia ediyorum Türkiye bu enflasyon belasından yeni lira olmadan kurtulamaz. Kurtulamazsın. Yeni lira olmadı mı bu iş kayar gider. Her ay o enflasyon yüzünden zam yapma gibi gider.
Şimdi gittiği gibi gidiyor işte.
İşte uğraşmamız lazım.
Evet.
Uğraşmamız lazım. Çok anlatmamız lazım halkımıza.
Evet, İstanbul'dan Sayın Necmi Fırat arıyor. İyi akşamlar Sayın Fırat. Alo. Alo. Evet, yine telefon attığımızda bir kesilme oldu sanıyorum.
Şey oluyor tabii, çok telefon geliyor.
Evet, isterseniz tam o yeni liradan başlamışken o konunun üzerinde epeydir konuşmadık. İsterseniz biraz onun üzerinde duralım.
Eskiden çok konuşuyorduk da bir ara diyorduk, <laughs> epey ara verdik, evet.
Epey ara verdik çünkü ona yani.
Şimdi efendim, e, bu tabii belki yeni izleyenler için de yenilik olacak. Bu mesele, bu enflasyondan, bu Türk parasıyla bu iş gitmiyor. Bunu bir yerde durdurmak, kesmek lazım. Biz onun için yeni bir paranın çıkarılmasına taraftarız. Bu ne olacak? Dolara bağlı. Bir şeye bağlayacaksın ki değeri belli olacak. Kendi başına yeni lira çıkardın mı güven kalmaz. Diyecek ki adam bu yeni lirada zaman içinde değer kaybeder. Halbuki biz bunu dolara bağlayıp isteyene anında dolar ödeyeceğiz. Bunun en mühim meselesi bu. Yeni lirası olana anında dolar vereceksin. Böyle yeni lira çıkaracağız. Yani para basacağız yani yeni lira. Ama ne kadar? Kasamızda yirmi milyar dolar döviz mi var? Bunun yarısı kadar.
Onun karşılığı kadar.
Hep karşılığı hepsi kadar da değil, yarısı kadar.
Ha, yarın.
Ki daha da güven duysun insan. Piyasaya basacağız bir miktar. Devlet tahvili ve bonosunun şey gelince, hazine bonoları, devlet tahvillerinin zamanı gelince yeni lirayla ödeyeceğiz.
Zamanı.
Şimdi o ödemede adam gidip de yeni lirayı dolara çevirecekse götürüp hemen dolarını vereceğiz. Böylece bir güven doğacak. Ama millet bunu dolara çevirmesin diye de başka teşvikler getireceğiz. Mesela mevduatı yeni lirayla yaptığın zaman yüzde on beş faiz vereceğiz. Dolarla yaptığın zaman yüzde beş faiz vereceğiz. Arada yüzde on fark koyacağız. Ülke içindeki bütün alışverişleri, kontratları, fiyat listelerinin hepsinin yeni lira olmasını şart koşacağız. Doları yasak edeceğiz. Bakın şimdi basında biliyorsunuz ilan tarifeleri hep dolardır.
Tabii.
Evet.
Maaşlar çoğu dolardır.
Maaş.
Şeyler, kiralar dolar. Ya biz böyle saçmalık olur mu?
E diğer bütün maliyet girdileri hepsi dolar.
Hepsi dolar. Do hesap dolara göre yapılıyor. Yeni liraya göre yapılacak. Ama yeni liraya güç vermek için bütün dünyada ağırlığı tespit edilmiş bir dolar var.
Şimdi Avrupa'da bir euro diye çıkacak yeni bir para. Ama onun ne gücü olacağını bilmiyoruz daha. Onun için kendimizi riske atmayalım diyoruz. Dolara bağlayalım. Bu tip olaylar başka ülkelerde yapıldı ve başarılı oldu. Ama ne yapacaksın? Bunu yaptın diye yeni yatırımlara gidip yeni devlet harcamaları yapmayacaksın. Şeyi çok sıkacaksın. Yeni bir yatırım yok.
Evet.
Masraf yok. Çünkü sen basabileceğin bütün yeni lira eldeki döviz stokunun yarısı kadar.
Yarısı kadar tabii.
Ondan sonra özelleştirmeye hız vereceksin. Özelleştirme konusunda her hükümet bir şey yapıyor. Fakat yeni gelen hükümet eski yaptığını iptal ediyor, tekrar sıfırdan başlıyor. Şimdi bu hükümet de bir şeyler yapıyor. Bu sene neticesini inşallah alacak. Bakacaksın üç ay sonra bu hükümet de gitmiş, yeni gelen hükümet tekrar başlayacak. Yoksa Türkiye'de özelleştirecek çok mal var. Ben şu kadarını söyleyeyim size. Devlet elindeki varlıkların yüzde beşini satsa hem iç borcu hem dış borcu öder. Bu kadar iddialı konuşuyorum.
Yüzde beşini sat.
Yüzde beşini. Şu Karadeniz'e doğru giden araziler var. Dev gibi devletin. Bunları enternasyonal büyük müteahhitlere şehir kurmak için satsınlar. on milyar dolar para gelir. on milyar dolar. Bu Rumeli Kavağı'ndan Kilyos, Anadolu Kavağı'ndan şeye doğru, Karadeniz kıyısına doğru. O geniş araziler. Çünkü İstanbul büyüyor. Dünyanın dev bir metropolü oluyor. Sadece bu arazi satışından alacağımız parayla borçları kapatırız. Bir sürü şeyimiz var. E, rafinelerimiz var. Yani büyük dev gibi fabrikalarımız var.
<laughs> Ama işte olayı öyle görmek lazım, bütün mesele orada. Evet.
Daha, daha cesur olmak lazım.
Evet. Birol dayı arıyor İstanbul'dan. Son üç dakika içindeyiz. İyi akşamlar e, Birol Bey.
İyi akşamlar efendim.
Buyurun efendim.
Ee, öncelikle son programın ilk katılımcısı olan Fazilet Hanım'ın e, söylediği gibi Besim Bey cüretkar tavrıyla ve yürekli konuşmalarıyla birçok kişinin umudu olmuş durumda. Dolayısıyla büyük bir yükümlülük altına girdi.
Teşekkür ederim.
Şimdi e, söylediğim gibi biz de Fazilet Hanım gibi kendisinden çok şeyler bekliyoruz. İnşallah bizim oylarımız kendisini ve ekibin iktidara taşımaya yeterli olur ise e, kendisinin daha önceki konuşmalarında da olduğu gibi e, isim vermek gerekirse D P T ve benzeri kurumlara karşı sürdürmüş olduğu cüretkar tavrında sonuna kadar devam etmesini temenni ediyoruz. Az önceki konuşmalarda da olduğu gibi gerek özelleştirme aşamasında e, gerek e, bir takım çözümleri üretme aşamasında e, gerçekleri, doğruları, e, çözüm yolunu görüp de bunların yapılmadığını göre göre e, sinirlenen asabi insanların sözcüsü olduğu için de e, kendisine teşekkür ediyoruz. E, asabi insanların bizim bizlerin sözcülüğünü yaptığı için tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Benim sorum şu olacak kendisine. Şimdi e, bir İstanbul vatandaşı olarak, İstanbullu sakin olarak İstanbul İl Başkanlığı'nda, Balmumcu'da Herhangi bir canlı sohbeti var mıdır? Haftanın herhangi bir gününde e, bu sohbetler yapılıyor ise bu sohbetlere iştirak etmek, bu vesileyle e, partisine üye kaydımızın da yapılmasını temenni ederiz. E, bir gün almak istiyorum.
Çok çok enteresan e, bir noktaya <laughs> temas etti Birol Bey.
Peki efendim.
Biz her pazartesi akşamı e, il merkezinde e, sohbet yapıyoruz. Bazen katılıyorum. Eğer İstanbul dışındaysa katılamıyorum.
İl merkezi sizin Balmumcu'da değil mi?
Balmumcu'da. Ama muhakkak yapılıyor bu. Ben yüzde yetmiş seksen katılıyorum. Çünkü çoğunlukla İstanbul'dayım. Ama bir Anadolu turundaysam, Ankara'daysam katılamıyorum. Bu önümüzdeki pazartesi de burada olacağım. Birol Bey'i beklerim. Hemen Barbaros Bulvarı'nda çok merkez ve çok da kalabalık oluyor. Birçok insan geliyor oraya. İşte bilgi alıyor, broşür alıyor, kitap alıyor. Sohbetler yapılıyor. Ve sohbet saat ona kadar sürüyor. Akşam yediden ona kadar.
Ona kadar.
Böyle bir dergah gibi bir yer şey yapılmış.
Evet. Evet. <laughs> Gayet güzel.
<laughs>
Bizim sohbet de bitti yalnız bu arada. Son dakikaya girdik ve onu da bitirdik.
Evet, evet. Bizim sohbete rakip pazartesiler orada sohbet yapıyoruz.
Sizin oradaki sohbet var.
<laughs>
Değerli izleyiciler, evet, bir haftanın, Besim Tibuk'lu olan haftanın sohbeti daha sona erdi. Telefonlarınız oldukça çoktu ama ancak on, on bir telefona cevap verebildik. Santrallar kilitlendiği zaman yapacak başka bir şey kalmıyor. Bir de süreler belirli. Hepinize sağlık dolu, mutlu, mutluluk dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.
Evet, evet. Bir de e, apartmanda herkes birbirine merhaba desin.
Evet, evet, evet.
<laughs> Mahallede rastlayan. Hakikaten onu alışkanlık haline getirmek lazım.
Bir de evet lazım. Bir de hoşgörü, hoşgörü ortamı.
Değil mi?